Merhaba arkadaşlar. CharacterWorks ile gerçekleştirdiğim son projelerden bir tanesinde veri tabanından, daha doğrusu internetten aldığım verilerle otomatikman renklendirecek formalar oluşturmam gerekti. Bu formaları takım kadrolarını oluşturmakta kullanacaktım ve her takımın kendi renklerine uygun formaların otomatikman oluşturulmasını istiyordum. Bu nedenle CharacterWorks'un materyal sisteminde basit bir materyal düzeni oluşturdum ve ekranda şu anda gördüğünüz formaları elde ettim. Bu videoda sizlere bu formaları nasıl gerçekleştirdiğimi anlatmaya çalışacağım. Çoğunuzun muhakkak bildiği şeyler ama üstünden tekrardan geçmenin bir zararı olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle tabii ki yeni bir motion oluşturarak çalışmamıza başlıyoruz. Yeni motion'umuzu oluşturduktan sonra benim hazırladığım imajlarım arasında bir tane mask imajım var. Siyah beyaz bir imaj. Bunu maskeleme amacıyla kullanacağım. Tabii ki neyi maskeleyeceğiz? İlk önce bir renk belirlememiz gerekiyor ve bunun için de CharacterWorks'un Solid adlı materyalini hemen bu texture node'unun üst tarafına yerleştiriyorum. Tabii ki bunu maskelemek için mask node'una ihtiyacımız olacak ve yine CharacterWorks'un materyaller arasında yer alan mask'ı hemen texture'ın altına yerleştiriyorum. Mask iki tane input istiyor bizden. Bunlardan bir tanesi renk ya da imaj. Diğeri de maske için kullanacak yine hazırladığınız bir imaj olacaktır. Buradaki gördüğünüz gibi mask için texture'ımı seçiyorum ve body'ye de mask'ı girdiğim zaman çok basit bir tek renkten oluşan bir forma görüntüsünü elde etmiş oldum. Buradaki rengi değiştirdiğim zaman otomatikman masklanacak ve evvelki siyah beyaz renge göre uygun renkte bir forma oluşacaktır. Tabii ki bu çok düzgün. Bizim burada hazırladığımız başka masklarımız da var. Burada gördüğünüz gibi siyah beyaz renklerde formanın parçalı olmasını sağlayan masklarım var. Bunları dahil ederek bunu birazcık daha albenili hale getirmemiz mümkün. Yapacağım işlem evvelkiyle hemen hemen aynı. Yine bir renk belirleyeceğim. Bu rengi maskla keseceğim ve bunu body ile bu sisteme ekleyeceğim. Burada dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar, materyal sisteminde aşağıya doğru inildikçe layer sıralaması da üstlere çıkarız. Yani bizim alta yerleştirdiğimiz materyaller, mesela buradaki body esasında bir üstteki görünen body'nin üstüne biner. Burada gördüğünüz gibi en son eklediğim mask da bütün hepsini örtmüş oldu.
Çünkü en altta yer alıyor. Hemen buraya bir tane solid yerleştireyim. Ve bu solid'i tabii ki masklamamız gerekecek. Şuradan da mask node'umuzu yine hemen texture'ın altına yerleştirelim. Input olarak burada rengimi belirledikten sonra bu solid 2'yi seçeceğim. Ve mask için de texture 2'yi işaretleyeceğim. Daha sonra da body 2, yani sonradan eklediğimiz body için de mask'ın sonucunu bağlamış olacağız. Evet, bu şekilde yerleştirdiğimizde gördüğünüz gibi üstteki rengin sarı rengin üzerine bu yeni oluşturduğumuz mask binmiş oldu. Ve bu şekilde iki renkli bir basit forma elde etmiş olduk. Fakat buna shading etkisi, yani böyle üç boyutlu görünmesini sağlayan shading etkisi de vermemiz mümkün. Zaten en baştaki örneklerde de onu görmüş olmanız lazım. Bunu da yine texture ve body node'larıyla yapıyoruz. Texture olarak burada shadow adlı ya da shading ile ilgili node'umu alıyorum. Ve bunu yine bir body'ye giriyorum. En altta olduğu için diğerlerinin hepsinin üstüne binecektir bu tabii ki. Gördüğünüz gibi siyah beyaz böyle gölgelerin olduğu, shading etkisinin olduğu bir sonuç. Bunu tabii ki multiply blending modu olarak multiply seçtiğimiz zaman daha evvelden hazırladığımız sarı kırmızı renklerdeki formamız güzel bir görünüme kavuşmuş oldu. Specular ya da highlight dediğimiz ışığın yansımasıyla ilgili etkiyi de yine aynı şekilde verebiliriz. Buraya yine bir texture ve body node'u yerleştiriyorum. Texture olarak da yüklemiş olduğum specular'la ilgili siyah beyaz yine bir imajdır. Bunu yerleştiriyorum. Sonuç şurada gördüğünüz gibi, tabii ki bunu blending modu olarak add ya da screen verdiğimiz zaman biraz evvelki görüntünün üzerine birazcık daha parlak, böyle birazcık daha saten hissi veren görüntü elde etmiş olacağız. Ve bu şekilde temel olarak formamızı elde etmiş olduk. Güzel bir forma oldu. Buradan artık istediğimiz gibi gelen renkleri herhangi bir database'ten alabiliriz ya da burada kullanıcı kendisi tabii ki bunu değiştirebilir. Database'ten almak daha hoş oluyor tabii ki. Herhangi bir kullanıcı müdahalesi olmadan otomatikman bunu gerçekleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bu formaya tabii ki Barcelona forması oldu. Barcelona'nın logosunu da hemen yerleştirelim. Yine body ve texture node'larını kullanıyoruz. Bu iki temel node imaj layer'larını Buradaki materyal sistemini eklememiz için en temel kullandığımız node'lar. Texture node'unun hemen altına body'yi yerleştiriyoruz. Texture olarak logomuzu seçeceğiz. Body'de de bu Texture 5'i seçtiğimizde bütün alanı kaplayan bir logomuz olacak tabii ki. Çünkü logo henüz büyüklüğünü ve konumunu bilmiyor. Onu da Texture'ın UV Scale ve UV Offset parametrelerini değiştirerek sağlayabiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi küçültüyorum UV Scale ile ve burada arzu ettiğim konuma da logoyu yerleştiriyorum. Mavinin üzerine pek gitmedi gibi. İsterseniz hemen buradan renkleri hızlıca değiştirebilirsiniz. Arzu ettiğiniz gibi artık bu renklerle, yapıyla oynamanız mümkün. Uyguladığımız specular ve shading, yani gölge ile ilgili layer'ların da etkisini arttırıp azaltmak yine elimizde arkadaşlar. Bunun için Color Matrix node'unu kullanabiliriz. Burada materyal sistemimizde yer alan Color Matrix'i sürükleyip hemen buradaki specular'ın hemen altına yerleştirelim. Matrix'in girişi olarak hemen üstteki Texture 4'ü seçiyorum. Çünkü onu etkileyeceğim. Ve çıkış olarak da artık Body 4'e Texture 4 değil Matrix sonucunu yerleştireceğim. Ve Red, Green, Blue kanallarını gördüğünüz gibi değiştirdiğimde hemen etkisini, yani bir evvelki layer'ın esasında kanallarını etkileyerek birazcık daha parlak, birazcık daha satenimsi ya da ipeksimsi bir forma elde etmem mümkün oluyor. Ve gördüğünüz gibi oldukça güzel ve gerçekçi görünen formayı elde etmiş olduk. Bunu artık CharacterWorks'teki projelerinizde, özellikle takım kadrolarının oluşturulacağı projelerde kullanmanız mümkün. Umarım faydalı olmuştur. İstediğiniz gibi artık ister database'ten ister kullanıcı etkisiyle renklerini değiştirebileceğiniz parametrik formalara kavuşmuş oldunuz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.